üç yüz milyar insan hesabına Cenab-ı Hakk'a muhatap olan Peygamber Aleyhisselam çok ilginç. Hani bizi gönderseler deselerdi ki bütün Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelen insanlar namına Cenab-ı Hak'la sen muhatap olacaksın. Bütün insanlar hesabına alemlerin Rabbi olan Allah ile sen konuşacaksın. Ona göre diyeceğini hazırla dese ben gitsem ne derim ya? Yani ne derim bilmem ya. Diyeceklerim çok basit kalır. Her cümle önceden kurulmuş bir fikrin sonucudur, doğru mu? Peygamber Aleyhisselam çok ilginç ya. Cenab-ı Hakk'a muhatap olduğunda Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Ya Rabbi, bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri ibadetleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Esselamu aleyke eyyühen nebi. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam benim, bizim ve bütün salih kulların üzerine olsun. Cenab-ı Hakk'ın huzurundayken bizi unutmayan bir peygamberimiz var. Cenab-ı Hakk'ın huzurundayken ümmetini unutmadan orada bulunduğunu bilen bir peygamberimiz var. Bizi Cenab-ı Hak huzuruna biz çıkacağız. Ben kendimden başka kimseyi hatırlamam ya. Mümkün değil. Kimi hatırlayacağım ben ya? üç yüz milyar insan hesabına görüşen Peygamber Aleyhisselam bütün insanlık için beka talebinde bulunuyor. yirmi beşinci sözdeki hikayeyi hatırlayayım. Bir adam beş kuruşluk hediyeyle bir sultanın huzuruna girer kısmını hatırlayalım. Peygamber Aleyhisselam bütün beşeriyet ve insanlık için beka talep ediyor. Cenab-ı Hak da kabul ediyor. Diyor ki manen, ey Resul, duanı kabul ettim. Madem insanlar için beka istiyorsun, madem insanlar için cennet istiyorsun, duanı kabul ettim. Kim layıksa gelsin. Ya Rabbi, peki ne olursa layık olduğunu gösterir sana? Beş vakit namazı size emrettim. Yani aslında beş vakit namaz ne manayı taşıyor? Cennete, ebedi hayata layık olup olmadığımı ayıran, kuyumcunun altını ayıran miyarı gibi. Vuruyor ya, bu altın mıdır, sahte midir diye ayırıyor ya, namaz ayırıyor. O yüzden Miraç'tan dönüşte başka ibadetlerin değil de namazın emredilmesi bundandır. Yoksa namaz kılmakla Cenab-ı Hakk'a biz bir şey kazandırmıyoruz. Ne yapıyoruz biz? Cenab-ı Hakk'ın bize olan ebediyet lütfuna layık olup olmadığımızı göstermeye çalışıyoruz. Bütün beşeriyet diyor, bütün akıllar bir akıl olsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın makamını ihata edemezler.